Pırlanta çocuk, güzel bir haber, hemen aktaralım. Her yerde birinci. Doğuştan görme engelli 7. sınıf öğrencisi Yağız Yekta Demirtaş başarıdan başarıya koşuyor. 5 yaşında okumayı söken Yağız 8 yaşında lisanslı yüzücü oldu. 11 yaşında atletizmde birinci, Türkiye birinciliğini aldı ve Türkiye'de geçen yıl uluslararası kompozisyon yarışmasında birincilik elde etti. Pırlanta çocuk ve doğuştan görme engelli.
İşte bakın ne kadar güzel bir şey. Hayatta mücadele edeceksiniz zaten. Vazgeçme olmayacak. Kutluyorum.
Evet.
Bu mücadeleyi bırakanlar, pes edenlere diyorum ki bakın örnekleriniz var. Herkes zorlu yaşam mücadelesi çeken insanları hep kendilerine örnek alsınlar. Kendi mutlulukları için, yaşam mutlulukları için, ne sıkıntılar hayatta olduğunu görmeleri için.
Evet.
Ben bu çocuğumuzu kutluyorum. Aferin. Dört dörtlük bir çocuk olmuş.
Evet.
Kendi engelli ol aslında bizden daha engelsiz <laughs> gibi geliyor bize.
Yani aslında şöyle, Yekta sadece Yağız Yekta. Sadece kırmızı, beyaz ve siyah renkleri seçebiliyormuş.
Tabii onun görme, konjenital bir hastalığı var.
Evet.
Öyle oluyor. Konjenital katarak diye bir olay var Ayten Hanım. Bu renk körlüğü dediğimiz hastalığın da bazen böyle başlangıcı böyle oluyor.
Evet.
Ya konjenital yani doğumsal bir kromozom anomalisi de oluyor bazen. Bundan oluşuyor.
Evet.